Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız yanında izlerim. Açalım, videoda haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza olalım. Bu size abone hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi abone kasma gruplarından abone olduğunuz arkadaşlar, şimdi abone olduğunuz şimdi arkadaşlar 10 ve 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 abone olduğunuz arkadaşlar birkaç gün içinde düşüyor. Bu neden mi? Sürekli üst üste abone olursanız düşer arkadaşlar. Sürekli abone kasmayınız arkadaşlar. Haftada bir kere filan kasın, haftada bir kere kasarsanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Bir adet düşebilir, iki adet düşebilir, sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bir hafta sonra tekrar abone olursunuz arkadaşlar. Bir hafta sonra, bir hafta sonra, bir hafta sonra böyle yapın arkadaşlar. Daha da sağlıklı ve daha da sağlam abone olur arkadaşlar. Yani herkes diyor ki YouTube'e spam oluyor diye, öyle bir şey yok. YouTube'a hiçbir zaman aboneye hiçbir zaman abone spam atmaz YouTube arkadaşlar. Bunlar herkes çıkıyor arkadaşlar. Herkes yalan söylüyor. İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın arkadaşlar. Sorunuz olursa alttaki yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size taktikleri de verebilirim arkadaşlar. Taktik de verebilirim arkadaşlar. Sosyal medya uzman sosyal medyadan anlıyorum ben, sosyal medya uzmanıyım arkadaşlar. Bana sorabilirsiniz arkadaşlar. 4000 saat ulaşamadım diyorsanız bana bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Ben ulaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. <clears throat> Size de bir 4000 saat için taktikler falan vereceğim arkadaşlar. Kısa zamanda taktik falan vereceğim arkadaşlar. O taktikleri Videomu izleyip taktikleri uyguladığınız zaman 4000 saat ulaşacağınız arkadaşlar. Kaç haftada ulaşacağınız size bilgilendireceğim arkadaşlar. Sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Şöyle böyle yaparsanız 4000 saat ulaşırsınız adlı video gelecek arkadaşlar. Abonede böyle çok kasmayınız arkadaşlar. Haftada bir kere falan kasınız arkadaşlar. Bu saatte abone olmaz, spam olur diye bir yalan söylere inanmayın arkadaşlar. Haftada bir kere yaparsanız istediğiniz saatte yapın arkadaşlar. Saat farkı falan olmaz. Saat 4 yapsanız bile abone düşüyor. Farkına varmayın ama çıkıyor arkadaşlar. Abone düşüyor dedim yani aboneden çıkıyor. Spam bir şey yok. YouTube'dan anlamayan kişiler var. Onlar öyle, onlar böyle diyor spam diye, aslında spam diye bir şey yok arkadaşlar. Aboneden çıkıyorlar arkadaşlar. Aboneden çıkana da farkına varamıyoruz arkadaşlar. Ve abone kim çıktığını göremiyoruz arkadaşlar. Göremiyoruz arkadaşlar. Spam diye bir şey yok. Annen bana sorun, ben YouTube'dan anlıyorum. Sosyal medyadan her şeyden anlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.